isaf Fuarı kapılarını açtı. Sizler de Pasifik Teknoloji olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sizin için nasıl geçiyor?
Fuar bizim için oldukça verimli geçiyor. Pasifik Teknoloji olarak tüm firmalarımızla birlikte fuara katılım sağlıyoruz. Özellikle bugün Proline isimli firmamızın BioPass Gate ürünüyle ilgili bir lansman gerçekleştirdik. Proline firmamız genel olarak biyometri çözümleri alanında çalışan bir firmamız. Bugün lansmanını yaptığımız ürünümüzle de kimlik, kimlik doğrulama, görüntü doğrulama, bunların hareketli tüm farklı kanallarda, kamu kurumlarında, bankalarda kimlik doğrulama ve kişiselleştirme ile ilgili karşılaştırma konusunda ciddi anlamda yeni bir teknoloji kullanım alanını sağlayan bir ürün. Bu konulardaki çalışmalarımız devam ediyor. Dolayısıyla ürünler de akabinde eklendikçe biz de bunu fuarlar ve diğer tanıtımlarımızla sunmaya ve kullanıma devam ediyoruz.
Peki bu ürünle ilgili ihracat anlamında hedefleriniz neler?
İhracat anlamında çeşitli ülkelerde yaptığımız bir takım çalışmalarımız var. Bu çalışmalar çerçevesinde o ülkelerin pasaport, kimlik, çeşitli kurumların kimlik doğrulama ürünleriyle ilgili bir takım faaliyetler gösteriyoruz. Dolayısıyla ihracat anlamında hem bu yazılımı hem de bu tür ek katkı ürünlerini kullanmak adına o, o tür pazarlarda sunmaya devam edeceğiz.
Proline'ın yanında bir de Titra markanızla buradasınız aslında. Alpin insansız hava aracını burada sergiliyorsunuz. Daha önceki fuarda da lansmanı gerçekleşmişti. E, bu ürünle ilgili bu süreç nasıl ilerliyor? İhracat anlamında ne durumdasınız şu anda?
Titra firmamızın en önemli ürünü bildiğiniz gibi daha önce de lansmanını gerçekleştirdiğimiz Alpin iki helikopterimiz. Döner kanatlı ve insansız otonom şeklinde çalışan ve kabiliyete sahip olan bir helikopterimiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş bir ürünümüz. Tabii bu ürünümüz savunma sanayinin ve silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçları dışında özel kullanım alanlarında nasıl bir kullanım karşılığı bulabilir, nasıl geliştirilebilir gibi bir araştırma geliştirme çalışması da sürdürüyoruz. Bu kapsamda Orman Genel Orman Bakan Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın ya da bu kapsamda insan riskini almamamız gereken çeşitli afet ortamlarında bunun nasıl kullanılabileceği düşüncesinden hareketle çalışmalar sürdürülüyor. Dolayısıyla bugün fuarda sunulan versiyonunda bunun yangın riskine karşı, yangın ortamlarında itfaiyeye destek ürünü olarak nasıl kullanılabileceğine ilişkin bir takım çözüm üretildi. Bu çözüm de şöyle, bir bunun orman yangınlarının öncesinde bir riski kontrol edebilme, araştırma ve geliştirme ve ön bilgiyi alabilme amaçlı kullanılabilme fonksiyonu var. İkincisi de araştırmaları ve geliştirmeleri devam eden bir takım yangın söndürme füzeleri şeklinde kullanımıyla beraber yangınları söndürme amaçlı kullanılma fonksiyonu var. Bunlardaki en önemli avantaj büyük kütleli yangın söndürme uçakları ve helikopterlerinin yanı sıra bunun çok daha ucuz, daha kolay ve insansız bir ürün olmasıyla beraber kullanım kabiliyetinin daha yüksek olması.
Bu alanda geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Buna ek olarak yine afet ortamlarında telekomünikasyonun kesilmemesi için hareketli anten, bu iletişimi sağlayabilecek çeşitli anlık ihtiyaçları giderebilmek amaçlı da kullanımı ile ilgili bir takım çalışmalar devam ediyor. Bu alanlarla da çözümler üretildikçe sunmaya devam edeceğiz.
Bir sonraki fuarlarda görebileceğimiz yeni ürünleriniz, yeni çalışmalarınız var mı, projeleriniz? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii Pasifik Teknoloji, teknoloji tüm paterninin tüm alanlarında çalışan farklı firmalara sahip. Bir de burada tabii araştırma geliştirme faaliyetleri sürekli devam eden bir esnekliğe ve genel yapıya sahibiz. Çeşitli ürünlerimizi her defasında geliştirerek ya da geliştirdiğimiz ürünlere yeni kabiliyetler katarak araştırma geliştirme faaliyetlerinin sonucunda sürekli yeni bir takım açılımlar gerçekleştiriyoruz. Bunları fuarlarda gerekse ürünlerimiz hazır oldukça, kullanıma imkan ve sağlandıkça sunmaya devam edeceğiz. Hazırlanan bir takım ürünlerimiz var. Bunların kabiliyetleri çoğaldıkça da paylaşmaya devam edeceğiz.